Her insanın hayalleri vardır. Bazıları hayallerini gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Ne gerekirse yapar. Ama çoğunluk denemeden pes eder. Çünkü onlarda yeterli olan irade, hırs, disiplin, güç bulunmaz. Sana soruyorum. Ne kadar istiyorsun? Ne kadar fedakarlık yapabilirsin? Sabahını, akşamını, günlerini, haftalarını, yıllarını, sosyal hayatını, her şeyini feda edebilir misin? Sana tekrardan soruyorum. Ne kadar istiyorsun? Çoğu insan yetmişlerinde tabuta girer ama yirmilerinde ölür. Kendi hayalleri için çabalamayanlar başkalarının hayalleri için yaşar. Bu dünyada orman kanunları geçerlidir. Aslan acıktıysa avlanır. Güçsüz olma şansın yok. Çünkü güçlü güçsüzü yok eder. Daha çok çalışmalısın, daha hırslı olmalısın, daha güçlü olmalısın, daha çok rekabet etmelisin. En büyük rakibin ise aynada gördüğün o insan. En büyük düşmanın, en büyük rakibin ve en büyük dostun. O aynada gördüğün insanla her gün rekabet etmen gerek. Her gün ondan biraz daha iyi olmak için çalışman gerek. Tıpkı Platon'un dediği gibi. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. O kadar çok çalış ki kendini, egonu, her şeyini fethet. Bir önceki günden daha iyi ol. Kendinden daha iyi ol. Ama sadece kendinden iyi olman yetmez. Dünya eşit ve adaletli bir yer değil. Ailemizi, kültürümüzü, doğduğumuz yeri, genetiğimizi, hiçbir şeyimizi biz seçemiyoruz. Ama seçebileceğimiz, elimizde olan bir şey var. O da ne kadar çalışacağımız. Diğerleri on çalışırken, diğerleri yüz çalışırken bizim bin çalışıp çalışamayacağımız. Elimizde olan tek şey bu. Onlar günde bir kere mi otuz bir çekiyor? Sen dakikada yirmi kere otuz bir çek. Onlar devletten ayda bir kere mi vergi kaçırıyor? Sen dakikada yirmi kere vergi kaçır. Onlar mültecilere karşı haftada bir kere mi ırkçılık yapıyor? Sen mültecilere karşı günde yirmi yedi kez savaş suçları işle. Hayatın anlamı bu. Diğerleri bir yapıyorsa, on yapıyorsa sen bin yap.